Tekrar Radyo Toros'tayız. Ee, internetimizde teknik bir e, arıza oluştu. O nedenle e, programımız yarım kaldı. E, yani ben de sabahtan beri Erdem Bey sizi de beni de e, durmadan bu e, internet firmaları
Evvela bunu önlesinler.
arıyor. Önce bunu bir önlesinler.
Ha, şu kesilmeleri bir önleyin, ondan sonra onu bunu arayın.
Yani biz kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ya? Yani tam böyle teknoloji çağındayız diyoruz. Bir bakıyorsunuz internet komple gitmiş. Yani bir, bir de e, hani az önce söylediniz ya e, alacağına şahin, vereceğine karga diye. Bu internet şirketlerinin tamamına söylüyorum. Bakın hiç firma ayırt etmeden söylüyorum. Şu firmada iyi demiyorum. E, hepsinin altyapısı adına da bana göre yeterli değil.
Şimdi
E, bu nedenle özür diliyoruz. E, Radyo Toros'tayız. Erden Arat'la bir numara programındayız. E, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, Sarıçam Belediye Başkanımızı anlatıyorduk. Halka, halka dokunuyor.
Sarıçam Belediye Başkanımızdan Fatih Koca.
Fatih Koca İspir bölümü sonra.
Şimdi e, halka dokunuyor, halka sempatik geliyor, televizyon yüzü iyi. Bak geçenlerde onun engelli kardeş, engelli çocuklarımızla ilgili bir yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet coşkusu var. İftihar ettim ben ondan İnce Hanım. Yani çok önemli bir şey bunlar.
Tabii.
Bak, ve o coşkuyu kutlamak, o coşkuyu yaşamak Bilal Başkan'a yakışır. Bilal Başkan yoluna devam ediyor, ediyor herhalde. Bilal Başkan'ı inşallah başarılarını devamını temenni ediyoruz.
Ee, Fatih Koca İspir'e
Fatih Koca İspir'i söyledim. Fatih Koca İspir etrafına bir
yok, o yayınımızdan ha, kesildi.
kes. Fatih Koca İspir de bak ben şunu söylüyorum. Fatih Koca İspir çok iyi başladı. Fatih Koca İspir'in en büyük başarısı teşkilatından geliş. Ama Fatih Koca İspir başladı ama Fatih Koca İspir çok başarılı olunca, halka çok iyi dokununca etrafında Şeyler türedi. Altını oyabilecek bir kadro oluştu. Fatih Kocaispir bu kadroya dikkat etsin. Bakın bizim Şeyhmus Baysal, onun basın danışmanı bizim kardeşimiz. Ya bir çikolatayla bir çiçekle Adana'ya Fatih Kocaispir'i mal etti. Fatih Kocaispir'in bir ters evi de iyi ses getirdi. Yani Yüreğir'de yapılan bir ters ev. Fatih halka iyi dokunuyor. Bu şekilde yoluna devam etsin. Yolu açık olsun diyorum.
Evet Fatih.
İnşallah şu Köprülü Mahallesi'nin de D O P sorunu, kırk iki olan D O P sorunu da çözmek için elinden gelen her şeyi yapar ve Sinan Paşa Mahallesi'nin kentsel dönüşüm projesine de bir an evvel Büyükşehir Belediye Başkanı ile beraber bir çözüm üretirler diye düşünüyorum.
D O P sorununu çöz. İnşallah.
Herhalde üretmişler. Kısa zamanda temeli atılacak, ihaleler baş, ihalesi başlayacak diyorlar.
Evet, ihalesi işte ayın dokuzunda yapılacakmış.
Orada çok güzel Adana, yani Yüreğir'in görünümü için Sinan Paşa elzemdir.
Aynen doğru söylüyorsunuz. Fatih Başkanım duydunuz. Ee, ekibinize biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, Soner Başkanımız.
Ya Soner dört dörtlük gidiyor. Soner, inanın Adana'nın, Ankara'nın Çankaya'sı, Adana'nın Çukurova'sı. İyi çalışıyor, iyi şeyler yapıyor. Bir defa adamın kendi sempatik.
Evet.
Adam yürürken, bağırırken, çağırırken bile gülüyor. İyi şeyler de yapıyor.
Doğru.
Dinlenme evleri yapıyor, yurtlar yapıyor. Yani yurt da yaptı.
Tabii tabii tabii.
İki tane mi oldu yaptığı yurt?
Tabii ve büyük birçok projesi <clears throat> geçtiği dönemde birçok projesi e, şu anda İstanbul Belediyesi tarafından uygulanıyor, dikkate alındı. Burada da mesela e, o su oyun parkları Yüreğir Belediyesi tarafından dikkate alındı.
Şimdi Çukurova'nın yaşam tarzına uygun hizmetleri yapıyor.
Evet.
Ve gülüyor. Boşuna dememişler Çukurova'nın gülen yüzü. İnşallah Adana'nın gülen yüzü olur.
İnşallah. Adana'nın e, gülen yüzü olur. Ben e, programı aldığımda da söylemiştim. Hep onların bir sloganı var ya, e, aşkım e, aşkım Adana, sevdam Türkiye diye.
Başkaları alınmasın şimdi Adana'nın gülen yüzü olur dediğimizde. He?
<laughs> Aşkım Adana, sevdam Türkiye demişti ya.
He, he. Yani
Ya alınan alınsız bu.
ya alınan alınır.
E, Yani <laughs>
Şimdi argo bir şey dedim, ayıp olur. Yani şimdi e, biz Soner Başkan'ı seviyoruz. Biz başkanlarımızın hepsini seviyoruz. Ama sen bize tepeden bakarsan vallahi kusura bakma bize.
o da sıra sıra tepeden bakanlara gelecek. Evet, Soner Başkanımızı da yaptığı hizmetlerden dolayı tebrik ediyorum.
Ya süper ya bir defa var ya Soner Başkan'la konuş, sinirlerin laşkaysa otur on dakika sonra adamdan gülen ya. Adam gülüyor, boyuna gülüyor.
Evet.
Adam iş yapıyor, şey, belediyeyi idare ediyor, belediyeyi yaşıyor. Aynı senin gibi yaşıyor, senin gibi konuşuyor, senin gibi bağırıyor. Tam benim, ben diyorum ki ya başkan tam benim stilde bir adamsın diyorum. Ana e doğru, bize onun abisiyle muhtarası. Bakın Şimdi Soner Çetin büyük güç. Bunu kabullenin. Karadaş'ın çocuğu. Karada, Adana'nın en büyük seçmeni Karadaş Ovası'dır. Yani yerli kesimdir. Doğu kökenlidir. İkinci seçmen odur. Yani Soner Çetin'i yani kenara atmasınlar. Soner Çetin büyük bir güç.
Tabii. Yani e, sağ kesimden de oy alır, sol kesimden de oy alır.
Yani Soner Çetin, Allah anası onu doğururken tam bir siyasetçi, bir belediye başkanı olarak doğurdu.
Öyle bir profille doğurmuş.
Öyle bir gülüyor. Ama onun abisiyle de bak abisi de dört dört Muhtar Asım vardı. Ee, bizim biz ondan seksende Cumhuriyet Halk Partilidirler. Aile kökünde. Karadaşlılardır. Şeyh Murat Köyü'nün abisi eski muhtarıdır.
Evet.
Ferhat Sulama Birliği Başkanlığı falan da yaptı Asım abi. Asım Muhtar Asım'dır onun lakabı. Abisinin lakabı. Biz ondan beraber Cumhuriyet Halk Parti'nin rahmetli Ahmet Albay döneminde aynı il yönetiminde beraber görev yaptık. Ben il sekreteriydim o zaman.
Evet.
Yani Ahmet Albay'ın da vekili bendim o zaman.
Evet, e, yani bir saati açtık. E, ben onu belirteyim.
O da on dakika sizin toleransınız olsun İnci Hanım, evet.
Bizden e, bizden sonra e, Eda Aslan'la Yaşama Dair programı var. E, Eda'nın da bugünkü konuğu e, bir diyetisyen e, Merve Gürsel. E, onlara da başarılar diliyorum bu arada.
Evet.
Radyo Toros'tayız. E, Akif Başkanım'la ilgili ne demek istersiniz?
Akif Başkan ilk bir yılı atlattıktan sonra dört dörtlük işleri imza basmaya başladı. Bir defa üretim belediyeciliğin temelini aslanlar gibi oluşturuyor. Üretim belediyecilik diyor.
Evet, üretken belediyecilik.
Bak dün Adana'daki bütün spor kulüplerine yardım ettiler. Bazı belediyelere de örnek olsun bu iş.
Evet.
Yani amatör kulüplere, maddi manevi,
Evet.
bütün kulüplerin malzeme işlerinde, maddi katkılarında her türlü yardımı yaptılar. Bal Ligi'ndeki kulüplerimize yardımcı oldular. Akif Başkan bu araç korkunç derece Seyhan'a büyük işler yapıyor, imza atacak işler yapıyor. Başkan, Akif Başkan'ı da bu yönden dolayı kutluyorum.
Evet, sıra geldi Büyükşehir'e.
Evet.
Sayın Zeydan Karalar hakkında ne demek istersiniz?
Ya Zeydan, Zeydan Başkan'ı bulana aşk olsun. Yani Zeydan Başkan eskiden böyle değildi.
Yok mu?
Yani yaşam tarzı böyle değildi.
Çalışıyor.
Ne yapıyor, ne yapıyor? Fabrika mı çalışıyor?
Asfalt yapıyorlar, yol yapıyorlar.
Nerede?
Ondan sonra altyapı döşüyorlar.
Hangi altyapı?
Yani Saimbeyli geziyor, Feke geziyor, Kozan geziyor, Ceyhan geziyor.
Bak, şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Arada bir Adana'ya uğruyor. <laughs>
Biz Zeydan Başkan'ı destekledik. Bunu inkar etmeyeceğiz. Ama Zeydan'ın bir huyu var. Kendini desteklenmeyen, desteklemeyenlere daha fazla değer veriyor da. O da işin ayrı. E kendinin de verdiği değer kadar da aynı değeri de kendi görür.
Şimdi ben şunu söylüyorum. Diyorum ki kardeşim siz iyi şeyler yapıyorsunuz. Yap, sen halka iyi dokunan adamdın.
Evet.
Sözü de her zaman gidiyor işte göller diyordu, şeyler Sayın Beyli diyordu, Tufan Beyli diyordu, Aladağ diyordu. Seçimlerde yüz otuz bin fark etti. Sen de şimdi Sayın Beyli falan dedin ya.
O aklınıza geldi.
O aklıma geldi. İki, ben Zeydan Başkan kendine çok büyük puan getirirdi. Şu RTÜK arsasını veto etseydi.
Evet.
Bak.
Önemli bu.
Şimdi hepimiz eleştirdik. Oy da vermedik adamı. Hüseyin Sözlü'yü. Hüseyin Sözlü'nün yanında bir şey vardı. Neydi orası İnci Hanım? Yıkıldı ya ya orayı park yaptı.
Ha şey, Türk Hava Kurumu'nun eski bina.
Türk Hava Kurumu'nun yeri. Dünya Göz Hastanesi esas orayı aldıydı. Aynen Hüseyin Sözlü'nün sözü. Yıkarım burayı dedi. Niye dedi? Ben park yapacağım burayı. Burayı yeşil alan açacağım. Halkın hizmetine koy, yapıp getireceğim dedi. Adam Dünya Göz Hastanesi yanaşamadı. Niye? Belediye başkanı kararlı. Burayı halka açacak.
Yani e, şöyle düşünülmüştür. E, şimdi Dünya Göz Hastanesi alsaydı orayı ne yapacaktı? E, yine hastaneye çevirecekti.
Tabii tabii.
Ne demiştir Hüseyin Sözlü? Ben burayı sağlık alanı yaptırmam.
Vermem dedi sana, yaptırmam dedi. Doğru ha.
Sağlık alanı yaptırmam demiştir.
Yaptırmam dedi. Ha. Ve ne oldu? Şimdi herkes orada dinleniyor. Peki sen de buraya diyeydin ki bak Dünya Göz Hastanesi burayı alacaksın ama yıkarım burayı diye.
Sağlık alanı yaptırmam diye.
Sağlık alanı yaptırmam diye.
Evet.
Ama sen ne yaptın? Veto bile etmedin. Tamam o, o, oylamaya katılmadın doğru. Orada Mustafa Bursavu
Ya ne hikmetse zaten kime sorsak ben yoktum diyor oylamada.
bak şimdi orada Mustafa Bursavuş katıldı, red verdi. İkinci günü çıktı özür diledi. on ikide ne lahana ne turşu ne perhiz. Onu da kim e, döndü şey yaptırdı, özür diletti onu da merak ediyorum. Yani şimdi kim seni özür diletti ya? Niye özür diliyor?
Evet.
Tek başına kal aslanlar gibi Adana seni alkışlıyordu.
Evet.
Şimdi orayı veto etseydin canım. Ha, tartışılsın. Tekrar gelsin meclise. Lan ne derdi Adanalı? Helal olsun Zeydan Başkan'a ya. Kamu arazisini. Vatandaşın gidip yarın istirahat edebileceği, oturabileceği yeri veto etti kardeşim. Meclise getirdi ve Millet İttifakı olarak da buraya oy vermeye, vermeyebilirler diyecekti. Ama ne yaptı? Ne veto etti, ne bir şey etti. Çıkıp bir laf bile etmedi. otuz tane radyonun toplantısına katıldı, orada bile tık yok. Ses çıkmıyor, tık yok. İnşallah Sayın Valimiz bunu yapar. Ben şunu söylüyorum, geçen gün çok esprili bir laf dedim, bir yerde oturuyorduk. Seçimle gelen veto etmedi ama atamayla gelen inşallah burayı veto eder.
Evet, bu RTÜK arsası e, Zeydan Başkan'a puan kaybettirdi diyebiliriz. E, son olarak spora girelim biraz da. Adana Spor ve Demirspor'u konuşup kapatalım.
Şimdi Adana Demirspor'un son kaybettiği maça bakalım, iki bir. Başakşehir maçı. Başakşehir maçının son on dokuz yirmi dakikasına kadar bir sıfır öndeyiz herhalde.
Başakşehir bir sıfır önde Adana Demirspor. Başakşehir'de futbolcular değişik, değişiklik yaptı, değişiklik yaptı. Adana Demirspor'da. İşin garip tarafı maçın son on beş yirmi dakikası bir takım puan alacak buradan ya. Puan almak için adam değiştirir. Puan almak için adam değiştirir.
Evet.
Ama bu puan almak için değil, biri iki, iki üç yapmak için çıktı. Balotelli'yi alıyor, forvet, forvet alıyor İnce Hanım. Adam yürüdü. Kaldı Adana Demirspor on kişi. Balotelli nedir? Yürüyor. Allah'a bir şükür. Gökhan İnler'i aldı. Ya o beş tane pas verdi, dört tanesi adama gitti. Sanki sokakta oynuyor ya. Alıyor ayağına, tek pas veriyor. Alıyor, her verdiği top ve penaltı pozisyonunu biraz incelesinler. Ara, yani tekrar yeniden şeye, penaltı pozisyonunda Gökhan İnler'in verdiği pas var. Pası verdi, kaptırdı, o top da geldi, tehlike oldu, penaltı oldu. Ya arkadaş, no, bak bir hocanın değişikliği bir takıma üç puan getirttirdi. Bir hocanın değişikliği Montella mıdır? Demirspor'un hocası değişikliği Adana Demirspor'un üç puanına sebep oldu. Ya böyle bir iş olur mu ya hoca ya? Ne oluyor mahalle? Şey misin sen ya? Bu nasıl bir değişiklik ya? Benim bildiğim puan almaya oynanır. Bu arada da o kaleci kardeşimizi kutluyorum. Ben onu eleştiriyordum. Zaten bir maç, bir iki maç oynadı. İnşallah bütün maçları böyle oynar. Demirspor'da kaleci sorununu tabii maçın başında bir hata yaptı diyorlar korkunç ve onun değil. Ee, bu böyle oynar. Demirspor'da bu böyle oynarsa kaleci sorununu da halletmiş diye düşünürüm.
Adana Spor.
Adana Spor iyi gidiyor. Geçen maçta zaten bunun sinyalini verdi. Son maçta, son dakikalarda yedi golü. Son maçta da üç puan aldı. Puanını yükseltti. İnşallah Adana Spor'da kendini daha şeyler. Bizim esas Adana Bal Ligi'nde takımlarımız var.
Evet ya, Adana Spor bin dokuz yüz elli dört.
Adana bin dokuz yüz elli dört Adana Menderes Kutlu'nun başkanlığında, yeğeni Mehmet Kutlu'nun ikinci başkanlığında, Reşat Hoca'nın yönetimi, yani teknik olarak yönettiği bir kadroyla dört dörtlük gidiyorlar.
elli dört. Evet.
Ve iyi gidiyorlar. Yani Adana bin dokuz yüz elli dört Adana takımı, Adana Spor bin dokuz yüz ellide profesyonel kulüp gibi.
Adana Spor bin dokuz yüz elli dört.
Ya inanın bin kişi, iki bin kişi maçına gitti.
Ya inşallah e, bu spor kulüplerinden usta futbolcular çıkacak, oyuncular çıkacak.
Ve ben, yani benim gördüğüm kadar kulüp başkanları Menderes Kutlu da bu işi seviyor.
Evet.
Futbolu da seviyor. İyi de Adana Sporludur o Menderes.
Evet.
İnşallah başarılarının devamını temenni ediyorum. Adanalılar da amatör kulüplerimize, Bal Ligi'ndeki kulüplerimize yardım etsinler. Yalnız Reşat Hoca ile konuştum. Reşat, Reşat Hoca ve Mehmet Kutlu ile konuştum, yani ikinci başkanla. Sahanın çok kötü olduğunu, şu saha sorununda Beden Terbiyesi Bölge Müdürlüğümüz mutlaka buna bir el atmalıdır diye düşünüyorum. Bu arada Kürkçüler Spor'u da kutluyorum.
Yani evet.
O da Deplasman şeyde yendi.
Evet.
Onları da kutluyorum. Oraya da Bilal Uludağ, Kadir Gül kardeşimiz falan elinden geldiği kadar yardımcı oluyorlar. Bilal Başkan oraya da sahip çıkıyor o Bal Ligi'nde. Tabii bu Adana Spor bin dokuz yüz elli dörtte de bizim belediye başkanlarımız inşallah sahip çıkarlar. Yani genç işte işte geliyor, geliyor. Adana'dan çıkacak, çıkacak. Adana'da futbolcu bereketi olacak. Adana'da fışkıracak İnci Hanım. Ya Fatih, Fatih Terimler geliyor.
İnşallah.
Selamiler geliyor, Kartal Yaşarlar geliyor, Coral abiler geliyor, Kaptan Bedriler geliyor, Faruk Karadoğanlar geliyor. Yani geliyor oğlu geliyor, Diş Hasanlar geliyor.
İnşallah, umarım öyle olur. Biz konuştukça program uzayacak ama bu arada e, az önce siz hani sahanın çok kötü olduğundan bahsettiniz ya.
Evet, yani olay bu.
Biz daha önceki programlarımızda e, yıkılan stadın yerinin e, bu amatör kulüplere verilmesini istemiştik.
Bunlara verilmesini istemiş, istemiştik.
Bak ne kadar yerinde bir e, kararmış.
İşte şimdi görüyoruz.
E, dün de ihalesi vardı e, Millet Parkı yapılması için. İhale yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum ama karar askıya çıkmıştı.
Sonuna geldik.
Evet, sonuna geldik. E, son cümlelerimizi alayım.
Adanalı, Ad- Adanalı hemşerilerimizle on gün sonra buluşmak üzere.
Adanalarımıza ver, vereceğiniz mesajlar.
Deminki internet yayınımızın kesintisinden dolayı da Adanalı hemşerilerimize e, özür diliyoruz.
Özür diliyoruz.
Kendilerine sağlık, mutluluk, Türk halkının tamamına şu pandemi belasından bir an evvel kurtulmak dileğiyle sağlık ve mutluluklar diliyorum. Ha, bu arada Karadaş Belediye Başkanımızı da unuttum. Karadaş Belediye Başkanımız da tutarlı.
Sıra sıra gelemedi işte bu internet kesintisi olunca.
He, bir daha da gelsin İnci Hanım iyi olur. Karadaş Belediye Başkanımız da iyi gidiyor.
<laughs>
Tutarlı bir kardeşimize ben şey yapıyor. Tutarlı bir kardeş arkadaş. Kendine de başarılar diliyorum. Karadaş Belediye Başkanımızla da en kısa sürede Karadaş'ta görüşeceğiz.
Evet, çünkü kaç defadır davet etti, gidemedik.
Bizi davet etmiş. He. Adanalı hemşehrilerimize tekrar tekrar sağlık ve mutluluk diliyorum.
Ee, ben de umarım e, sıkılmadığınızı düşünüyorum. E, oldukça keyifli bir program oldu. E, Bir numara, Erden Arat'la bir numara programında e, bugün sizlerle birlikteydik. E, ben İnci Yılmaz Türk, e, Toros Gazetesi ve Radyo Toros Genel Koordinatörü. E, Erdem Bey'in temennisi gibi ben de size e, bir on gün sonra e, yeniden bir araya gelmek, e, ülke siyasetini, Adana siyasetini, gündemi değerlendirmek üzere.
İnci Hanım bir şey unuttum. Bir şey unuttum.
Evet.
Herhal Cumhurbaşkanlığına İmamoğlu yavaş yavaş ısınıyor adaylığına.
Çok uzayacak Erdem Bey.
Yok yok bir şey değil.
on gün sonra tartışalım.
Anlatacağız. Ee, yavaş yavaş ısınıyor gibime geldi.
on gün sonra tartışalım.
Herhalde bir altı ayı fire verecekler İstanbul'a.
Çünkü konuşamadığımız birçok da konu oldu bugün.
Evet.
Ee, hoşça kalın diyoruz ve dostça kalın diyoruz.